Ekranları başındaki sevgili dinleyicilerimize, izleyicilerimize de merhabalar diyelim. Çünkü bugün Number One Star konuğu Deniz Tan şu an yanımızda. Ona da selamlarımızı göndereceğiz. Birazdan kendisini tanıyacağız. Hatta hemen sorayım, hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Nasıl, iyisin?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Süper. İşte şarkını dinledik. Ondan sonra müthiş bir enerjiyle geldin. Şimdi Deniz, aslında şarkılarını konuşacağız. Seninle ilgili birçok merak edilenler var, onları konuşacağız. Ama ilk önce seni biraz daha iyi tanıyalım istiyorum. Dinleyicilerimize, seni merak edenlere neler söylemek istersin? Mesela Deniz nerede yaşıyor? Ne zamandan beri müziğin içinde? Hangi tarzda şarkılar söylüyor? Biraz daha tanıyalım seni.
Öncelikle sizin ve ekibiniz tarafından bu kadar güzel karşılanmaya karşın sizlere bir teşekkür borçluyum diye düşünüyorum.
Rica ederiz.
Çok teşekkür ederim. Muazzam bir karşılamaydı.
Rica ederiz. Teşekkür ederim.
Sıcaklık, yakınlık muhteşem. Ben Deniz Tan. 21 Haziran Ankara doğumluyum.
Evet, Ankaralı ama İzmir'de yaşıyorsun.
Evet, İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de ikamet ediyoruz.
Aa, süper.
İki çocuk annesiyim.
Aa, süper.
Bu şekilde böyle günlerimiz akustiklerimizle, işte kayıtlarımızla devam ediyor.
Şarkılarla geçip gidiyor.
Şarkılarla.
Şimdi Deniz, konuşacağız elbette. Çok şarkılarım var. Onları dinleyeceğiz, dinleteceğiz ama Number One Instagram adresimiz Number One Official. Sevgili izleyenler, sizler de sorularınızı lütfen Instagram adresimize gönderebilirsiniz. Deniz'le ilgili neler merak ediyorsunuz? Onların hepsini soracağım. Şimdi tabii ki senin birçok şarkın var ama en çok nereden tanıdık seni? Yar Yar. Bir Müslüm Gürses şarkısı.
Evet.
Bu proje nasıl gelişti mesela?
Aslında ilk önce Elimde Değil'le başladık biz.
Hı hı.
Aklımızda olan şarkımız Elimde Değildi. Bu eşimle benim şarkım. Eşime ithafen, aşka ithafen yapılmış bir şarkı.
Sen mi yazdın şarkıyı?
Hayır, Müslüm Gürses'in şarkısı.
Hı.
Zalim Bir Bilebilsen albümünden okumuş olduğu bir parçası. Ama bizim şarkımızdı. Bunu seslendirmek istedim ben de.
Hmm. Aa, süper.
Hatta aşka ithafen okunmuş, tüm sevenlere gönderdiğimiz bir şarkıydı.
Hı hı.
Ardından bir hareketli parçasını daha okumak istedik. Bu arada müthiş Müslüm Gürses hayranıyım. Yar Yar'ı da, evet, Yar Yar'ı da seslendirdik.
Zaten onu anlıyoruz Müslüm Gürses şarkılarından.
Tabii ki siz Yar Yar'ı daha çok sevdiniz, daha hareketli olduğu için.
Evet. Evet.
Sonrasında bunun devamında akustik çalışmalarımız devam etti.
Deniz Tan diyor ki ben diyor Müslüm Gürses hayranıyım. Bu hayranlık nereden geldi? Senin müziğe atılmanda bir şey oldu mu? Fayda oldu mu yani?
Okul öncesinden beri aslında hani çocukluk zamanlarınızda böyle şarkılar söylersiniz ya, ben zaten bunu kendim keşfetmiştim.
Hı hı.
Eğitim süreci başladığında da bilirsiniz bu okullarda korolar falan düzenlenir, yarışmalar.
Evet.
Bunlarda aldığım derecelerle de tabii biz üç çocuklu bir aileydik yani.
Ay.
İki tane abim vardı, onlar da müzisyenler. Kendi çaplarında, kendi yetenekleri doğrultularında işte bir tanesi bağlama çalıyordu, bir tanesi işte kendisi elektro gitar çalıyordu.
Hı.
Onların aslında çok teşvikleri oldu. Çünkü sürekli müziğin içerisindesiniz. Annenin çok güzel bir sesi var, sanat müziği okuyor.
Evet.
Profesyonel olmasa da sürekli bununla iç içe yaşıyorsunuz.
Zaten müzikle iç içe bir ailenin içerisinden bir marangoz çok nadir çıkıyor. İlla ki yani mesela şair bir anne, şair bir babadan mutlaka edebiyatla ilgili bir çocuk çıkıyor. İşte müzisyen diyorsun ya, illa ki senin de müzisyen olacağın belliymiş.
Evet, öğretiler o yönde.
Sonra dedin ki ben,
Biraz daha zaman geçince sonra işte sahne hayatına atılmaya başlıyorsunuz.
evet.
Aslında dediniz ya hani ne oldu da oldu.
Hı hı.
Aslında zamanı geldi.
Zamanı geldi, evet.
Evet, bunun zamanı geldi.
En çok mesela Number1 Türk TV ekranlarında da Yar Yar isimli şarkı döndü biliyorsun.
Evet.
Hani sen ilk bir neydi? İlk elimde değille çıktın diyorsun.
Elimde değil, evet.
Ama mesela Yar Yar'la daha çok tanındın. Popülariten arttı diyebiliriz.
Evet.
Mesela o hı hı, evet.
Belki yaza denk gelmesiyle alakalı, yoksa şöyle düşünürsek elimde değil arabesk bir şarkıydı ama dönüşleri ve izlenmesi çok yüksek.
Evet.
1 milyon 700 bin küsur izlenmesi var ve arabesk listelerinde birinci sıraya oturdu.
Evet, evet. Çok iyi.
Birkaç hafta kadar da o şekilde kaldı.
Evet.
Yani müthiş kaliteli bir şarkı zaten.
Evet.
Benim ilk çocuğum gibi, öyle söyleyeyim. Benim aşkıma adanmış, eşim için okuduğum bir şarkı.
Evet. Bir de tabii işin içinde eşinle birlikte yaptınız değil mi o şarkı?
Yani evet. Aşk o. Yani aslında her şeyi eşimle yaptık.
Evet. Hı hı.
Yani bu dinlemiş olduğunuz şarkılar, izlemiş olduğunuz klipler, yapılan akustikler hepsi tek tek kaniviçe gibi işlenmiş.
Evet.
Her şeyde emek olan, gerçekten ben çok büyük yürekli bir adama sahibim.
Evet.
İyi ki onunla evlenmişim.
Oh, süper.
Onunla birlikte aslında onun teşvikiyle başladı. Ya şey olarak düşündü. Bir 15 senelik sanat hayatın var. Muhakkak bunu sistemde kayıtlı kalmalı, bu sisteme girmeli.
Hı hı.
Biz bunları yapmalıyız diye söyledi. Sonrasında işte İstanbul'da bulduk kendimizi. Burada yakından tanıdığımız, benim müzik yönetmenliğimi de yapan çok değerli bir abim Samim Sakaryalı vardı. Onunla geldik, görüştük. O da seve seve bize yardımcı olabileceğini söyledi. Sonrasında işte nasıl yapılır, proje nasıl gider, nasıl ilerler bunları konuştuk. Müthiş şekilde ilerledi. Allah da bize çok yardımcı oldu. Her şey çok güzel geçti.
Süper. O, evet.
Ve böylece sizlerle buluştuk.
Şimdi en çok merak ettiğim şu. Yatıp kalkıp bunu merak ediyorum diyormuşum. Öyle bir şey yok tabii de.
Gerçekten mi?
Şimdi bu Yer Yarı klibini çok beğendim.
Evet, hareketli.
Yer Yarı kimle çektin?
Nerede çektin? Onu biraz konuşalım. Klibini konuşalım yani.
Evet, Yar Yar'ı aslında biz iki klibimizi de İzmir'de çektik.
Hı hı.
İzmir'in bazı beldelerine gittik dış çekimler için.
Evet.
Yar Yar'ın iç mekan çekimleri Lafı Güzaf'ta oldu.
Evet.
Buradan Dilaver Akay'a da çok teşekkür ediyorum ve değerli ortaklarına. Onların katkılarıyla o şekilde orada yaptık.
Hı hı.
Dış çekimlerini Urla'da Villa La Fontane vardı. Orada çektik, gerçekleştirdik. Sonrasında yine Samim Sakaryalı, zaten iki parçamızda da Samim Sakaryalı müzik yönetmenliğimizi yaptı. Caner Tepeci'nin de güzel yorumlarıyla harmanlanmış bir proje oldu bu.
Evet.
Klip yönetmenimiz Ferit Çetinkaya'ydı.
Ona da selamlarımızı gönderelim.
Tanıdık bildiğimiz üzere.
Çünkü
Aynen.
kliplerine çok önem veriyorsun belli ki.
Evet.
Çünkü ne klipler gördük. <laughs> Bazen göremedik bile, onu da söyleyelim yani.
Kesinlikle. <laughs> Konuşmak istemiyorum <laughs> gerçekten.
Evet. Ama bayağı değerli işler çıkartmışsın değerli insanlarla.
Bizimkisi gerçekten prodüksiyon. Yani ben klip demek istemiyorum onlara.
Hı hı.
Çok büyük emek var. Yani arkasında çalışanlar mesela sadece klip çekimi için İstanbul'dan İzmir'e gelen bizim 17-18 kişi bir ekipmanımız vardı.
Evet. Yani.
Destek asistanları hariç. Yani takriben 20-25 kişiyle yaptık bunu. Dediğim gibi uzun saatlerce tek tek düşünülmüş, tek tek işlenmiş. İşte stylinglerinizden her şeye kadar, aklınıza gelebilecek her şeye kadar.
Evet.
Bu şekilde.
Ah süper. Şimdi Deniz, <clears throat> elbette klipler önemli şarkının ulaşması için dinleyici kitlene.
Evet.
Biliyorsun son dönemde özellikle de sosyal medyayı iyi kullanan sanatçılar da var.
Evet.
Tabii sen de onlardan birisin. Özellikle seni dinleyen kitleye buradan çok fazla hani rap'i dinliyorlar, ne bileyim yeni popüler şarkıları dinliyorlar. Ama sen zor bir işte yapıyorsun. En azından yapmış olduğun müzik tarzından dolayı.
Hı hı.
Onlara ne önerirsin mesela? Müzik seçimleriyle ilgili.
Müzik aslında
Aslında ben şunu sormak istiyorum. Rap müziği seviyor musun?
gelsin.
<laughs> Heh.
<laughs> Tabii ki seviyorum. Hani kendi sahne aldığım yerlerde mesela Reynmen'den şarkılar da okuyorum. Pare pare okuyorum tabii ki.
Okuyor musun?
Mesela Derdim Olsun da okuyabiliyorum.
Aa süper.
Şebnem Ferah şarkıları da seslendiriyorum. Sizler ya da dinleyiciler arabesk şarkılarla buluştuğumuz için belki insanların aklında sadece arabesk mi okuyor kalmış olabilir.
Hmm, evet. Evet bak benim aklımda o kalmış.
Ve biz bunu aşabilmek için şöyle bir şey yapıyoruz. Parçalarımızı seçerken eşimle ben mesela ne okumalıyız? Bir tane arabeskimiz vardı. Bir pop arabesk yapabiliriz. Arkasından türkü tarzında bir şey yapabiliriz. Ve mesela tekrar size şimdi o zaman sürprizi yapalım.
Hadi bakalım.
Yalan'ı seslendirdik, okuduk. Tantaşçı'nın okumuş olduğu Yalan adlı eseri.
Benim dinlediğim mi?
Evet, sizin dinlediğiniz. İlk kez sizde o zaman çalınsın bu şarkımızda.
He. Tamam, o zaman merakla bekliyoruz şimdi. Birazdan hep birlikte izleyeceğiz. Bu arada bu programın şimdi çekimi yapıyoruz canlı yayında radyoda ama hemen hatırlatalım dinleyicilerimize. Number One Star programı Deniz Tan'ın olduğu, konuk olduğu önümüzdeki hafta içerisinde sizlerle buluşacak. Onun için O zaman yayınlandığı zaman çıkmış olacak tabii ki.
Evet.
O yüzden ilk kez bizde.
Normalde 30 Temmuz'da yayında olacak ama ben sizin bu güzel karşılamalarınız, evet <laughs> bu güzel hoş sohbetiniz, bu şekilde ağırlanmaktan o kadar mutlu olduk ki size özel, yani her zaman bu böyle olacak.
Evet. He? Aa, Deniz'ciğim çok teşekkür ediyorum.
Çünkü çok iyi kalplerle karşılaştık. Sizlerle buluşmak çok güzeldi.
Sağ ol. Ben hak ettiğini düşünüyorum.
Ekibiniz de öyle.
Gerçekten çok hak ediyorsun. Daha daha iyi yerlerde, daha daha çok fazla buluşacağız diye düşünüyorum seninle. Şimdi birbirimizi övmemiz bittiyse <laughs> espri yapıyorum, şaka yapıyorum.
Yok, gerçek bunlar, şey değil, gerçekler gerçekten öyle.
Bu arada sizler de ekranları başındaki sevgili izleyicilerimiz, hatırlatalım konumuz Deniz Tan. Yar Yar isimli şarkısıyla son döneme damgasını vurdu. Elbette sadece o şarkı değil, üzerine başka şarkıları da konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi Deniz, bazı dinleyicilerimiz diyor ki şimdi hani sen popüler müzik yapıyorsun sahnende filan. Acaba bize bir pop müziği tadında bir şarkı canlı canlı söyleyebilir mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Ben de
Aslında zaten sunumlu olmanız gerekiyor. Her tarzda okuyabilmeniz gerekiyor.
neler düşünüyorsun mesela bu hazırcılara? <laughs> Hazırcılara dedim.
Evet, aynen öyle. Konuşmalıyız bunları bence.
Evet. Ne?
Müzik evrenseldir. Ben şöyle düşünüyorum.
Evet.
Yüreğinize, ruhunuza dokunan her şeyi dinleyebilirsiniz veya seslendirebilirsiniz.
Hı hı.
Bu şöyle bir şey, yani hiç anlamadığınız, atıyorum Fransızca bilmiyorsunuz, İngilizce bilmiyorsunuz ya da farklı bir dilde bilmiyorsunuz ama bir şey dinliyorsunuz, bir melodi sizin ruhunuza, yüreğinize dokunuyor.
Evet.
Bunu dinleyebilirsiniz, keyif alabilirsiniz ve seslendirebilirsiniz. Mesela merak edersiniz, okursunuz. Benim bazı şarkılar var. Mesela Linet'in seslendirmiş olduğu bir şarkı var. Akşam olmadan, güneş batmadan gel.
O.
Evet, farklı farklı bir sanıyorum
Ama o şey değil mi? O da fantezi değil mi ya?
şeyi bilmiyorum ama yabancı da okumuş.
Bu şeyi söyleyebilir misin ya?
Pop mesela.
Pop neydi o? Gözüme.
Gözüme baka baka seni soruyorlar, bizi soruyorlar, ateş ediyorlar. İçime atılanı, kaderde yazılanı, bölünen uykuları bilmiyorlar. Ersoy Üner'in müthiş şarkılarından bir tanesi. Biz bunları sahnelerimizde zaten seslendiriyoruz. Mesela antidepresan, gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan. Kafayı yiyorum.
Tebrik ederiz Deniz Tan konuğumuz sevgili dinleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi canlı canlı hiç de zorlanmadan, sıkılmadan gayet rahat bir şekilde söyleyebiliyor.
Konuşacağız elbette. Daha vaktimiz var.
Stüdyo sonrası yorgunuz tabii.
Sahnede canlı okumayanlar da var. Onlarla ilgili bir şey diyorsun.
Evet, emek hırsızları. Yani kesinlikle öyle. Yani kesinlikle öyle.
Şok, şok, şok. Deniz Tan emek hırsızları dedi.
Çünkü oraya gelen her bir birey sizin misafiriniz.
Evet.
Yani mekandan ziyade sizler için orada bulunuyorlar. Sizin evinize gelmiş olan insanları nasıl ağırlarsanız mekancının değil kendi yerinizmiş gibi düşünüp o insanları en iyi şekilde en iyi dinletileri dinletip o şekilde uğurlamanız gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, çok haklısın.
Ben sahne aldığım süre içerisinde ya bizler her gün sahne alıyorduk.
Hı hı.
Her gün bu performansı, canlı performansı sağlayıp zaman zaman hastalandığımız dönemler de oluyordu. Kış şartlarında gribal enfeksiyona yakalanıyorduk. Ben bu şekilde ses kısıklığı yaşadığım dönemlerde çalıştığım yerden izin alıyordum. Çünkü bunu dahi onlar o kadar kıymetliler ki yani size değer verip oraya geliyorlar.
Hı hı.
Ben rahatsızım ve istediğim şekilde, istediğim gibi icra edemediğim için onlara da bu dinletileri sunmak istemem. Kendime saygımdan dolayı sunmak istemem.
Evet, çok doğru.
Bu yüzden izin alıyordum ve gitmiyordum. Direkt yani ben emek hırsızlığı olarak bakıyorum. Bunu açıp radyodan, işte CD'nizden, CD çalarınızdan, kayıtlı diskinizden de dinleyebilirsiniz. Hiçbir şey ifade etmiyor.
Evet, kesinlikle.
Çünkü o duyguyu geçirmeniz gerekiyor karşınızdaki insanlara.
Evet, o kadar güzel söyledin ki çok haklısın bu konuda. Şimdi az önce canlı canlı dinledik Seni Soruyorlar'ı. Ersan Üner'den. O da bizi izliyorsa ya da dinliyorsa ona da selamlarımızı gönderelim.
Selamlar gönderiyoruz, evet.
Çok beğendim. Bu arada ona arabesk diyemeyiz ama. Ben sana söyleyeyim.
Değil, değil, evet.
Değil yani o.
Aslında bu türkü.
Hı hı.
Biz şarkıyı trap altyapılarla yaptık.
Heh.
Yani farklı bir sound oldu.
Evet.
Yine benim programımda okuyup da bazen şöyle bir şey oluyordu. Mesela benim seslendirmiş olduğum şarkılar için gelen dinleyiciler sahibinden bile daha güzel okuduğun şarkı diye seslendiriyorlardı.
Hı hı.
Sonrasında dedim ya az önce sizin ruhunuzda işlemeli şarkı.
Evet, evet.
Bana o şekilde dokunuyor ve ben onu o şekilde seslendiriyorum. Çok başka bir şey çıkıyor ortaya. Ve senin az önce dinlemiş olduğun şarkı bir türküydü.
Anladım. Evet. Ben ona inanamadım mesela.
Dinlesen asla inanamazsın, evet.
Evet. Ne gibi mesela sahne alıyorsun ya, sahnede mesela sahne yapan sanatçılar, az önce söyledin ya işte bazılarının emek hırsızlığı yaptığını düşünüyorum diye.
Evet.
Canlı oku, evet, canlı söylemek çok zor, onu bir kez daha anladık artık.
Karşısındaki insana da saygısızlık. Ama o şekilde icra edilmeyecekse orada olmanın gereği nedir?
Evet, şimdi playback yapıyorlar. En son kim yaptı? Biri daha yaptı da ismini zikretmeyeceğim. Şimdi ne olur ne olmaz, hepsi dostumuz arkadaşımız.
Evet.
Mesela sahnede O şekil yapanlara biraz daha böyle bağırmak ister misin? <laughs> Neler söylemek istersin? Playback niçin yapar mesela?
Yeniliyorum. İşte bu doğru bir şey değil. İnsanlar sizden bunları canlı dinleti olarak dinlemek için geliyorlar. Sizin görselinizle birlikte bunları harmanlayıp buluşturup sizinle birlikte o akşamını dostlarıyla birlikte geçirmek istiyor, güzel geçirmek istiyor.
Hı hı. Dostlarıyla güzel geçirmişsiniz.
Yani şöyle bir şey olur mesela. Bazı uzun süre çalıştığınız saz gruplarınız olur. Orada müzisyeniniz sizin o şarkıyı nasıl istediğinizi veya nasıl okuyacağınızı anlar.
Evet.
Onunla okurken bile o aldığınız lezzet, karşıya hissettirdiğiniz farklı bir şeye dönüşür.
Hı hı. Evet.
Ya da atıyorum yani tek düze trafiğinden çıkılmamış, trafiğinde devam eden giden bir şarkıyı seslendirirsiniz ama aa, evet şarkıyı okudu, bunu dinledik diye düşündürürsünüz. Acaba kaç tane kalbe dokunabilmişsinizdir gecenin sonunda? Ben hiçbir şekilde playback okunmasından yana değilim. Yine söylüyorum, yine diyorum, emek hırsızlığı, karşısındaki insana saygısızlık. Konser alabilecek ya da konserde icra edebilecek, okuyabilecek durumda değilse oraya çıkılmamalı. Kendim için de geçerli. Ve ben şeyi hiç sevmiyorum zaten. Tabii ki herkes farklı bir renk, herkes farklı bir çiçek, o şekilde bakıyorum buna ama herkeste farklı bir şey var. Hak ettiği gibi okunmalı.
Evet.
Şimdi bizde teknik olarak bir şey var.
Şimdi
Bazı şarkılar meyanlı, çift sesli dediğimiz şeyler var. Bunları çok fazla kendilerini yormamak adına bile düz seslerden okuyup o geceyi bitirmek adına devam ediyorlar. Bunlara dahi sıcak bakmıyorum ben. Yani o şarkının hakkı neyse o verilmeli, o şekilde gitmeli.
evet. Şimdi programın sonlarına geliyoruz. Onun için sormak istediklerim de var.
Ne kadar çabuk.
Sana kısa kısa sorayım. Mesela sahnedesin, şarkını söylüyorsun. Seni hangi şarkıcının dinlemesini isterdin sahnedeyken?
Yaşıyor olsaydı yani Müslüm Gürses'le aslında ben ilk Malibu Gazinosu vardı o zaman.
Derdin. Hı.
Oraya solist olarak gelmiştim.
Hı hı.
İlk kez orada çalıştım ama onunla bu albümü çıkarıp da yani bu şey tekli çalışmamı çıkarttıktan sonra onunla birlikte okumayı çok isterdim, elimde değil.
Hı. Süper. Yani olmazsa olmaz o.
Evet yani tonu bile farklı adamın. Yani başka bir şey Müslüm Gürses.
Evet. Çalışmaktan en keyif aldığın sanatçı dostlarından bir tanesi. Kim olabilir?
Kim kim olabilir?
Kim?
Aslında isterdim diye söyleyelim.
Hı.
Linet'le okumayı isterdim. Çok güçlü bir ses.
Evet, sana sürpriz yaptık.
Evet bana da.
Şu an sevgili izleyicilerimiz Linet kapıdan içeri giriyor filan demiş.
<laughs> Çok güçlü bir ses.
Şimdi Linet'i çok seviyorsun. Sesini en çok mesela dinleyicilerin ne diyor? Ya şuna çok benziyor sesin. Var mı bir benzetme?
Ben de aslında bazen Sibel Can'la benzetiyorlar.
Evet.
Sibel Can Seda Sayan karışımı diye. Ben bazen zar atınısı alıyoruz diyorlar.
Hmm.
Belki okuduğum eserlerle alakalı olabilir.
Evet, o da olabilir.
Ben şu kişiye benziyor diyeyim ama bazen bazı şarkıları okurken evet yakınlık gösteriyor olabilir.
Evet.
Ya da biz o şekilde mi?
Tip olarak? Hı.
O hadi o sende olsun, onu sen söyle.
Hadi ben de olsa. Ben mesela Deniz Tan'ı ilk gördüğümde dedim ki aa Lara dedim yeni bir albüm çıkartmış dedim. Mesela Lara'yı da andırıyor fiziğin, yüzün falan filan ama çok gerçekten çok güzel, çok harikulade bir insan Deniz Tan.
<laughs> Evet, çok güzel yüzü var onda. O da güçlü bir ses. Evet.
Deniz Tan'dan bahsediyorum canım. Şimdi aşk, senin için aşk ne demişler bir tanesi, bir dinleyicimiz.
Aşk.
Senin için aşk. Aşk nedir? Deniz Tan için aşk nedir?
Aşk kelimesi geçince eşim ve çocuklarımdan başka hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Ay çok güzel. Süper.
Evet, yani onların varoluşlarını bilmek ve sevmek.
Olmazsa olmazın. Evet.
Evet, olmazsa olmazım biraz, evet İkizler Burcu'yum ben.
Olmazsa olmazın.
İlgi ve sevgi olmazsa olmazlarım, bu sıkıntılı bu yönüm biraz öyle.
Hı hı. Evet. Peki en fazla, en mutlu olduğun anını hatırlıyor musun mesela? Sahnedeyken ondan bahsediyoruz. Özel yaşantın değil, sahne.
Sahne. Hı hı.
Çünkü dinleyicilerimiz sahnedeki performansından bahsediyorlar sıkça.
Sahnede hep birlikte şarkıları seslendirdiğiniz bir an vardır böyle.
Evet.
Salonla bütünleştiğiniz, gelen herkesle tek nefes olduğunuz, bütünleştiğiniz, her şarkı bir ağızdan çıkar, birlikte çıkar.
Süper.
En güzel zaman dilimi budur.
Evet. Benim için budur dedi Deniz Tan sevgili dinleyiciler.
Evet.
Sormamı istediğin ve benim unuttuğum, senin hatırlatmak istediğin bir şeyler var mı? Notlarını da görüyorum. Mesela diğer kliplerde kimlerle çalıştın onları da hatırlatalım. Hani en azından ismini söyleyeyim de ayıp olmasın insanlara.
Evet. Bu akustik çalışmalarımızı Sandra Özanıt'la yaptık.
Mesela.
İzmir'deki müzisyen bir arkadaşım.
Evet.
Onun yine kendisinin ayarlamış olduğu, kurmuş olduğu grupta akustiklerimizin altında zaten diğer müzisyen arkadaşlarımın isimleri de yazılı. Dediğim gibi Yar Yar ve Elimde Değil, Samim Sakaryalı'nın müzik yönetmenliğini ve Caner Tepeci'nin tavsiyeleriyle harmanlanmış güzel iki projeydi.
Hı hı.
Çekimimizi Ferit Çetinkaya yaptı.
Evet.
İzmir'de yaptık. İşte gittik geldik İstanbul'a, böyle bu şekilde sizlerle.
Süper. Evet. Number One Star programındasınız sevgili dinleyiciler. Artık programın sonundayız ve programın sonuna doğru bizim ekibimizden İrem geldi. Artık yayın tam biterken bize sağ olsun şu an sosyal medyadan paylaşacak sağ olsun. Şimdi Deniz, harikulade bir yayın olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim.
Enerjin süper. Enerjin şarkılarına yansıyor, bizlere yansıyor, dinleyici kitlene yansıyor. En yakın zamanda inşallah yine bu ekranlarda sevgili izleyiciler hem de radyoları başındaki dinleyicilerimizle buluşacağımızı düşünüyorum.
İnşallah.
Deniz, son olarak neler söylemek istersin? Komple bir dinleyici vedası yapalım, dinleyicilerine veda edelim buradan.
Müzik adına her şey çok güzel olsun istiyorum. İnsanlık için her şey çok güzel olsun istiyorum. İyi projelerle, iyi yapıtlarla tekrar karşılaşmak istiyorum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tamam. O zaman bir kez daha hatırlatalım. Yeni teklin ne zaman çıkıyor dedin? 30'unda mı?
Evet, 30'unda. Akustik çalışmamız.
Onu da akustik çalışmanız.
Evet.
Onu da hatırlatalım. Lütfen takip etmeyi unutmayın.
YouTube kanalı Deniz Tan. Ya
Hadi yine bir sürpriz daha olsun o zaman. 30 Ağustos'ta da bir tane teklimiz var yine. O da size özel olsun.
evet, onu ben biliyorum.
Evet, siz biliyordunuz.
Ben biliyorum. Onu ben biliyorum. Yani önümüzdeki yaz Deniz Tan yazı olabilir. Onu hatırlatayım. Bunu da Turgay Kargı dedi de diyeceksiniz. Bakın görün. Koca bir zaman dilimi geride kaldı. Harikulade bir zaman dilimi içerisinde Deniz Tan'la sohbetimiz sona erdi. Önümüzdeki hafta bir başka Number One Star programında tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.